Umgaba'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamızda kararlılık cümleleri ve kararsızlık cümlelerini özetlemeye çalışacağım. Kararlılık cümleleri kişinin bir şeyi gerçekleştirmesi veya gerçekleştirmemesinde kesin kararlı olduğunu anlatan cümlelerdir. Örneklerimize bakıyoruz. Kim ne derse desin bunu başaracağım. Kararlılık cümlesi. 2. Oraya asla gitmeyeceğim. Kararlılık cümlesi. 3. Ne olursa olsun dürüstlükten vazgeçmeyeceğim. Kararlılık cümlesi. Kararsızlık cümlelerine bakalım arkadaşlar. İki ya da daha fazla şey arasında kararsız kalmayı anlatan cümlelerdir. Örneklerimize bakıyoruz. Otobüsle mi gitsek, uçakla mı? Kararsızlık söz konusu arkadaşlar. İkinci örnek, hangi yemeği yesem acaba? Kararsızlık söz konusu. Üçüncü örnek, mavi kalem mi alsam, siyah kalem mi alsam? Kararsızlık söz konusu. Gördüğümüz gibi arkadaşlar, burada da iki ya da daha fazla şey arasında kararsız kalmayı anlatıyor cümlelerimiz. Herkese teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmenizi, abone olmanızı, Umgaba Akademi'yi takip etmenizi rica ediyorum arkadaşlar. Başarılar diliyorum.